His woke memories slowly disappear. Less remains inside, tired mind sleeping. He forgot our name and turned away. He wanted to be away.
Inside my thousand
Herkesin de bildiği gibi insanoğlu ve insanlığın varoluş ve yaşam serüveni göz önünde alındığında bugün ulaşılan gelişmiş düzeyi bir tecrübe.
İnceleyen, gözlem ve deneye dayalı bir bilimdir.
Güneş geliyor, saçlarım <laughs> kurusun birazcık. Tamam, hazırım. Merhabalar, bugün sizler için yine bir ders çalışma günlüğü videosu çekiyorum. Bilmeyenler için şunu da söyleyeyim. 9. sınıfa geçtim. Ve burada da işte bu çalışmamı paylaşıyorum. Zaten önceden beri bu tarz videolar çekiyorum. Kanalımda bulabilirsiniz efendim. Evet, bugün hemen neler yaptığımdan bahsedeyim ki zaten videoyu izlediyseniz görmüşsünüzdür muhtemelen. Bu hocalarımız, yani işte okulumdaki hocalar sürekli EBA üzerinden etkinlikler gönderiyorlar bize ve ben bunların hiçbir tanesini bile yapmamıştım. Bu yüzden bunları yapmam gerekiyordu. Yani ödev olarak veriyorlar bunları bize ve hani yapmamız gerekiyor. Tabii ki bazılarının süresi geçmiş yani doğal olarak. Onları yapamadım ama bazılarını yaptım, bazılarını yapamadım. Çünkü konuyu tam olarak işlemediğimiz için daha bilmiyorum konuları ve bu yüzden testleri doğal olarak da çözemedim. Sadece testler yoktu, konu anlatımlar vardı. Onları falan dinledim ama zaten biliyordum yani. O yüzden çok sıkıcı geldi bana. İngilizce vardı. İngilizce de 8. sınıfla alakalı olduğu için onlara da dokunmadım bile. EBA'nın etkinliklerini çözdüm yani. Onları hallettim. Bitti o şükür yani. Bitti. Çok sevindim o yüzden. Daha sonra 10 soru paragraf çözdüm. Genelde her gün 10 soru paragraf çözmeye çalışıyorum. Bunu ileriki zamanlarda tabii ki 20 soruya kadar çıkartsam hiç fena olmaz. Bir de <laughs> EBA'nın bu TV, yani EBA TV'nin lise şeysi var ya işte kanalı. Oradan canlı derslere baktım yine. Tarih ve fizik vardı bugün. Girdim ve bugün ilk defa girdim. Dün de varmış aslında. Yani aslında haftanın her günü var da. Yani hafta içi. Ben dün olduğunu bilmiyordum yani. Bizim sınıf grubumuza atmışlardı. Ben oradan gördüm. Onun için ancak bugün girebildim. Dün girememiştim. Yani bana dersin nasıl olduğunu soracak olursanız çok da fena değildi ama yani çok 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 iyi de değildi fizik bence. Tarih çok iyiydi. Hocanın böyle anlatış tarzını falan çok sevdim.
Ama fizik için aynı şeyi söyleyemeyeceğim ama birazcık da kendimi aslında derse verebilseydim, yani dikkatimi dağıtmasaydım <laughs> başka şeylerle çok daha iyi bir şekilde anlayabilirdim konuyu ama çok büyük bir problem değil. Zaten hocamız anlatıyor kendisi bize. Yani yaptıklarım bu kadar. Gelelim gelecekte olan <laughs> yani bugün içerisinde diğer yapacak şeylerime. Gözlüklerim buharlaşıyor, onlara takmayalım. Sabah çok soğuktu, şu anda da çok sıcak. Anlamadım. Kitap okumam gerekiyor. Kitap şu köylü kitabını okuyorum şu anlık. Bir süredir okumuyorum yani açıkçası. Bir haftadır falan kitap okumuyorum. Ve bu kitabı benim bu ay içerisinde bitirmem gerekiyor. Hatta bir kitap daha bitirmem gerekiyordu ama bunu bitirebileceğimden bile emin değilim. Kitap okumak alışkanlığımı artık kaybettim ve bunu yeniden kazanmam lazım. Hemen şöyle kısaca bir de şu canlı ders düzenlerimizden bahsetmek istiyorum size. Normalde her gün 3 tane canlı dersimiz oluyordu. Sadece cumartesi günü 5 tane oluyordu. Pazar günü de boş, yani serbesttik. Ama bugün program değişti. Dün 3 tane vardı ama bugün 4 tane canlı dersim var. Ve saatleri de oldukça bir değişti. Normalde 1'i 10 geçe falan başlıyordu ama şimdi 11'i 10 geçe ve 11'i 40 geçe arası tarih var. Sonrasında fizik var. Bir de akşamüstü 2 tane dersim var. Görsel ve coğrafya. Bu arada ben size bugünün ne olduğunu bile söylemedim. Bugün 22 Eylül Salı. Saati de hemen bakıp geliyor. Kameradan birazcık uzaklaşmak istedim şöyle. Çünkü her videoda fark ettim ki çok fazla dibinize giriyorum. Tamam, şimdi birazcık uzaklaştığıma göre devam edebilirim. Şu an saat 10'u 48 falan geçiyor. Yani o civarlarda işte 11'e geliyor anlayacağınız. Ve benim 11'i 10 geçe tarih dersim var. <laughs> Bugünün canlı dersleri de bu şekilde. Yani elimden geldiğince işte kitap okuyup paragraf çözmeye çalışıyorum. O gün hangi canlı dersler varsa o canlı derslere göre de sabah erken kalkıp o şekilde bir çalışma izliyorum artık. Ödevlerim varsa ödev falan yapıyorum. Hatta İngilizce ödevim var. Onu da halletmem lazım benim. Bu arada şuna da bir açıklık getirmek istiyorum. Hani aa sen 5'te kalkıyorsun, ben 12'de kalkıyorum. Yani güzel ders çalışıyorsun falan diyenler oluyor. Ama yani şunu anlayın ki ben her gün bu şekilde çalışmıyorum. Çünkü bu şekilde çalışmak gerçekten zor. Her gün tamam erken kalkabiliyorum ama bazen ders çalışma isteğim olmuyor. Sonra alarmı kapatıp geri yatıyorum ya da uykum çok oluyor, geri yatıyorum. Yani her gün böyle değil, tamam mı? Ve beni böyle çok çalışkan bir öğrenci gibi görmeyin. Çünkü zaten çalışkan böyle çok iyi bir şekilde çalışmış olsaydım bu liseye gitmezdim de. Neyse yani o kadar hani böyle gözünüzde mükemmel derecede çalışıyormuş gibi beni o şekilde <laughs> görmezseniz sevinirim. Bunu da buradan açıklık getirmek istiyorum. Şu anlık çok fazla kaynağım da yok. Bunu da <laughs> sormayın lütfen. Çok fazla çünkü soru geliyor.
Çok fazla kaynağım yok. Yavaş yavaş alıyorum ki zaten aldıkça da sizlere bu videolarda gösteriyorum. Sadece videolarına değil aynı zamanda Instagram hesabımdan da gösteriyorum. Bir çalışma bloğum var. Onu da aşağı kısmına açıklamaya link bırakacağım. İsterseniz takip edebilirsiniz. Ben şimdi canlı dersimi bekliyorum. Canlı dersteyken çok fazla video çekemeyeceğim. Çünkü sanırım hocanın görüntüsünü ve sesini kayda almak suçmuş. Yani zaten hocalarımız da istemiyor bunu. Hani ekran görüntüsü falan almayın resmimizi, işte sesimizi kayda almayın. Bu bir suçtur falan filan, bu tarz şeylerden bahsediyorlar. Bu yüzden buna çok yani şey yapamayacağım, çekemeyeceğim ama elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağım artık. O zaman sonra görüşürüz. Şu an saat 12:32 geçiyor. Ben derslere giremedim çünkü daha doğrusu dersler açılmıyor. Yani EBA kilitlenmiş arkadaşlar. Bu yüzden derslere giremedi. Zaten hocalar da giremiyormuş. Bu yüzden açılmadı yani dersler. Ne yazacağım ki buraya? <laughs> Bir şey yaptım ama. Gerilemedi yazsak olabilir. Kalem de yazmıyor zaten, güzel. Şimdilik yapmam gereken çok bir şey yok. Sadece kitap okumam gerekiyor. Ama biraz sonra markete gitmem gerekiyor. Bir şeyler falan alacağım. Daha sonra oradan gelince de kitap okurum muhtemelen. Diğer canlı derslerin başlayana kadar. Yani 4.30'a kadar okuyabildiğim kadarıyla artık kitap okuyacağım ve daha sonrasında diğer canlı derslere girip günü bitiririm sanırım. Yani dediğim gibi çok fazla zaten bir çalışmam yok aman aman. O yüzden videoda ne kadar uzun olur bilmiyorum. O zaman şimdilik görüşmek üzere.
Herkese tekrardan selamlar. Şu an saat 6:20 geçiyor, 20 geçiyor. En son 10 sayfa kitap okumuştum. Zaten şu ana kadar ne yaptıklarımı o ajandaya yazdım. Şuna. Buna günün planını yapıyorum. Buna ise işte gün içerisinde neler yaptığımı, kaç soru çözdüğümü, işte kaç sayfa kitap okuduğumu vesaire bu tarz şeyleri yazıyorum. Yani bunu da değerlendirmenin yolunu buldum. Onun için mutluyum. Bugün canlı derslerden sadece bir tanesine katılabildim. Neden? Tarih, fizik ve coğrafyada açılmadı. Yani sistemde tarih ve fiziğin olduğu saatlerde EBA tamamen çökmüştü. Sadece bizim okulda değildi muhtemelen. Yani bütün her yerde bildiğin EBA çöktü ve girilmiyordu. Hocalar da giremediği için doğal olarak ders başlamadı. Sonra görsel vardı. Görsel işledik ama hani hiçbir şey yapmadık. Sadece konuştuk. Çok saçma bir ders oldu. Sonrasında coğrafya vardı. Coğrafyayı bekledim ama hoca bir türlü ders başlatmadı. Ya unuttu ya da EBA'ya giremiyordu. Yani ondan emin değilim. O kadarını bilmiyorum ben. Ama günüm bu şekilde geçti. EBA etkinliklerini çözdüm. 10 soru paragraf çözdüm. Daha sonra 10 sayfa kitap okudum ve bu EBA TV'deki canlı derslere katıldım.
Yani işte günler bu şekilde geçiyor. Daha çok işte paragraf çözmeye çalışıyorum. Kitap okumaya çalışıyorum. Her ne kadar bunları yapmak istemesem de bir şekilde yapmaya çalışıyorum ve kitap okuma alışkanlığımı yeniden kazanmak istiyorum gerçekten. Şu an ışık çok güzel. Böyle sarı bir ışık aldım. O güzel duruyor bence. İnşallah görüntü kalitesi de şu an iyidir. Gerçi YouTube'a yüklediğimde hep görüntü kalitesi düşüyor ve benim çok sinirim bozuluyor. Yani anlayacağınız benim çalışma düzenim bu şekilde. Zaten bu videoların daha devamı tabii ki de gelecek. Çünkü ben başka zaten çekecek video bulamıyorum. Yani sadece ders çalışma günlüğüm videolarına odaklanmak istiyorum bu süreç boyunca. Çünkü zaten birazcık yoğun oluyor işte. Sadece dersler değil, evdekilere yardım etmem gereken şeyler de olabiliyor. Bu yüzden yani günlerin nasıl geçtiğini anlamıyorum bile. Erken yatıp erken kalkıyorum. Yani günler böyle sanki yetmiyormuş gibi geliyor. Biraz daha böyle bir fazla zaman istiyorum. <laughs> Keşke öyle bir şey olsa ama maalesef. Yani video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Size yararlı olan bir video olmuştur umarım. Aklınızdaki soru işaretlerini bir nebze de olsa giderebilmişimdir. Zaten bununla ilgili ayrıyeten bir video çekmiştim. Aklınızdaki soru işaretleri gidermek için. Onu da yine şuradaki i butonunda bulabilirsiniz. Bu arada ben bu i butonuna koyduğum o şeyleri, videoları tam saniyesine göre koymuyorum. Genellikle çünkü saniyeyi bulmakta zorlanıyorum. <laughs> Bu yüzden tam saniyesine koyamıyorum. Bu yüzden kusuruma bakmayın ama benim elimden şimdilik gelen bu kadar. Şimdi bu videoyu bir de editlemesi var. Editleme kısmına gelince çok sinir oluyorum. Çünkü hiç sevmiyorum video editlemeyi ama olsun. Ne yapalım artık, katlanıyoruz. Çünkü bu işi seviyorum. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.